Bakayım.
Evet oğlum, şimdi e, Hot Wheels arabalarının renklerini söyleyeceğiz. Tamam mı?
Afiyet.
Başlayalım. Başlayalım. Birinci arabanın rengi ne? Bunun rengi ne?
Yetti.
Rengi ne?
Mami.
Mavi. Evet.
Bunun adı yeşil, mavi, siyah, kırmızı, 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 siyah.
Evet. Evet. Siyah mı o?
Ne?
Onun rengi ne?
Beyaz, turuncu.
Beyaz. Evet. Turuncu.
Bunun adı e, sarı.
Hangi renk o?
Bu mavi, bu mavi, bu turuncu, bu mor, gri bu, bu da gri, bu da gri, bu bura beyaz.
Sarı. Mavi. O da mavi. Turuncu. O da beyaz. Bir daha söyleyebilir misin oğlum hepsini? Baştan. Baştan bir daha söyler misin oğlum? Lütfen.
Ben oynayacağım.
Ama lütfen baştan bir daha söyle. Hadi baştan bir daha söyle. Onun rengi ne? Onun <laughs> rengi ne paşam?
Ben oynayacağım.
Onun rengini söylemeyecek misin ama?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksin. Neden?
Çünkü söylemeyeceğim. Alınıp gideceğim ama.
Oo, söylemeyecek misin renklerini? Hadi rengini söylediğini bana at. Bana kaydır. Rengini söyle bana kaydır. Hadi babacığım. Evet. Hadi renk, onun rengini söyle bana doğru at onları. Hadi. Neydi onun rengi? <laughs> Renklerini söyle böyle atsana.
Şimdi sana
Evet, onun rengi, renklerini söyle ama.
söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin?
Küstüm.
Küstün mü?
Ben atacağım araba arasını.
Arabaları bana atacaksın öyle mi? Renklerini söylemeyeceksin. Tamam söyleme. At bana arabaları. <laughs>
Hepsi gitti.
Hepsi gitti. Kalanları da at bari. Aa!